Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bağcık bağlanır onu öğreteceğim. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar kaçmasın sonra. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptık arkadaşlar.
Anlatabilir misiniz ne yapıyorsunuz şu anda?
Arkadaşlar ben bunları böyle uzun yapıyorum. Ama yine de güzel bağcık oluyor. Böyle. İşte arkadaşlar bağcığımızı böyle bağladık. İşte işte kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.